Far ampulü lambası değişimi içeriğimize hoş geldiniz. Sağ kısa lambamız yanarken sol kısa lambamız yanmıyor. Farın hemen arka yüzündeki değişecek lambanın kapağını belirliyoruz. Bizim değişim yapacağımız lambalar kısalar. Kapağı ise burada. Bu kapağı saatin tersi yönünde çok az çeviriyoruz ve çekip çıkartıyoruz. Kullanacağımız lamba bu. Kırmızı artı fişi geri çekerek lambadan ayırt ediyoruz. Sonra bu mandalı bastırarak tırnağından ayırıp geri çekiyoruz. Lambayı yuvasından çıkarırken kertiğine, tırnağına dikkat ediniz ki koyarken yine aynı şekilde koymanız gerekecektir. Evet, lambamız, ampulümüz kesildiğini görüyoruz arkadaşlar. Daha önceki değişimimizde asıl lambası ile aynı değerlerdeki bu ampulü kullanmıştık. Şimdi ise asıl lambasını kullanacağız. H bir elli beş watt altmış dört yüz elli Dot E bir. Diğer lambayı çıkarttığımız gibi aynı şekilde lambanın tüm tırnaklarının yuvasındaki tırnaklara rahatça tam oturmasını sağlayıp çıkardığımız mandalı yine lambanın dibinin üzerine doğru iterek mandalı tırnağa oturtup lambayı sabitleyelim. Bu eksi siyah ucumuzu hiçbir şekilde yerinden çıkartmamıza gerek yoktur. Sadece artıyı çıkardık ve artı ucumuzu yine tırnağa güzelce yerleştiriyoruz. Ve son olarak yine sızdırmazlık kapağımızın tırnaklarını fardaki yuvalarına denk getirip yerine takıp saat yönünde çok az çeviriyoruz. Bu alan çok dar olduğu için işlem yapmak da bir hayli zor. Bu nedenle alana bir zarar vermemek adına acele etmeden işlem yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi de succe kullanıcıları için söktüğümüz farın üzerinde kısa, uzun, park, sinyal yuvalarını ve lambaların numaralarını öğreneceğiz. Şu kısa, bu uzun, bu park, bu da sinyal. Az önceki lamba değişimimizi şimdi daha açık bir şekilde göreceğiz. Kısa lambamızın kapağını ters yönde çeyrek çevrim ile açıyoruz. Bunu asıl içerikte anlattığım için detayına girmiyorum. Bu lambamız H bir elli beş watt. Uyumlu lamba bu H bir elli beş watt. Lambayı, mandalını, fişlerini ve kapağını aynı şekilde geriye takıyoruz. Bu da kısaların yükseklik alçaklık ayarı olabilir. Sinyal lambamızın kapağını açmak için de kapağı çeyrek çevrim ters yönde çeviriyoruz ve çıkartıyoruz. Bayağı kirli, az silelim. Hafif ters yöne çevirerek çıkartıyoruz. Asıl lambanın üzerindeki değerler bunlar.
Uyumlu lamba bu P Y yirmi bir watt doksan üç düz tırnak. Yerini oturttururken de tırnaklarını oturtturup düz yönde hafifçe çeviriyoruz. Takarken de aynı şekilde kapağı yuvasına oturtturup düz yönde hafifçe çeviriyoruz. Uzun lambanın kapağını da aynı şekilde açıyoruz. Önce lambanın fişini çekip çıkartıyoruz. Şu türde fiş. Sonra mandalını kaldırıyoruz. Sonra da lambayı çıkartıyoruz. Asıl lambanın değerleri bu şekilde. Uyumlu lamba bu H yedi elli beş watt. Lambanın bu tırnağının buradaki yuvasına oturtturulması gerekiyor. Sonra mandalını takıyoruz. Sonra fişini takıyoruz. Ve son olarak da kapağını diğerleri gibi takıyoruz. Bu mavi hortumun ne olduğunu bilen varsa yorumlar bölümünden bizleri bilgilendirebilir. Park lambamızı da yine ters yönde hafifçe çevirerek çıkartıyoruz. Dipsiz lambalardan şöyle çekerek duyundan çıkarabiliyoruz. Hiç değişmemiş asıl lamba, lambanın değerleri. Uyumlu lamba bu V beş V T on dipsiz lamba. Bu şekilde sokarak duyuna yerleştirebiliyoruz. Bu tırnaklarına dikkat ederek yuvasına takıyoruz. Düz yönde hafifçe çeviriyoruz. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak, katılarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.